Merhaba, Bybit'e kayıt olun, 30.050 dolara kadar bonus kazanın. Öncelikle mobil cihazınıza Bybit uygulamasını indirin. Kurulum tamamlandıysa uygulamayı açın. İlk olarak Bybit'e nasıl kayıt olunacağını anlatacağım. Ortadaki Sign Up butonuna tıklayın. Ardından e-posta adresinizi veya telefon numaranızı girin. Referans kodu kısmına COINT yazmalısınız. Böylece en fazla 30.050 dolar bonus kazanabilirsiniz. Google, Apple veya Telegram ile kayıt olursanız indirim kodu geçerli olmayabilir. Bu yüzden e-posta veya telefonla kayıt olmanızı tavsiye ederim. Sonraki adımda çıkan puzzle'ı tamamlayın ve e-postanıza veya telefonunuza gönderilen doğrulama kodunu girin. Şifreniz en az bir küçük harf, bir büyük harf ve bir rakam içermeli. Ayrıca en az 8 karakter uzunluğunda olmalıdır. Son olarak Sign Up Now butonuna tıkladığınızda ilk kayıt işlemi tamamlanacaktır. İkinci olarak KYC kimlik doğrulama yöntemini anlatacağım. Verify Now butonuna tıklayın. Ülke olarak Türkiye'yi seçin ve kimlik belgeniz ile doğrulama yapın. Kimlik kartı veya pasaport kullanabilirsiniz. Şimdi hazırladığınız kimlik belgesinin ön yüzünü çerçeveye yerleştirip fotoğraf çekin. Sonraki adım arka yüzdür. Ardından yüz doğrulaması yapmanız gerekir. Ekrandaki talimatlara göre yüzünüzü hareket ettirin veya göz kırpın. Bu şekilde kimlik doğrulamanız gönderilecek ve genellikle 10 dakika içinde onaylanacaktır. Üçüncü olarak Google OTP ayarını anlatacağım. Ana ekranın sol üstündeki insan ikonuna tıklayın. Orta kısımdaki Security butonuna tıklayın. Google Authentication bölümündeki etkinleştirme butonuna tıklayın. Böylece e-postanıza veya telefonunuza bir doğrulama kodu gönderilir. Gelen kodu girin. Şimdi Continue butonuna basıp verilen anahtarı kopyalayın. Android telefon kullanıyorsanız Play Store'dan, iPhone kullanıyorsanız App Store'dan Google OTP uygulamasını indirin. Google OTP uygulamasını açıp sağ alttaki artı butonuna tıklayın. Enter a Setup Key seçeneğini seçin. Account Name kısmına Bybit yazın. Your Key kısmına Bybit uygulamasından kopyaladığınız anahtarı yapıştırın ve Add butonuna tıklayın. Böylece Bybit adıyla 6 haneli kodlar oluşturulacaktır. Bu kodlardan birini kopyalayıp Bybit uygulamasına yapıştırın. Böylece Google OTP'nin aktif hale geldiğini göreceksiniz.